Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sen ne demiştin oğlum? Evet bu. Şimdi... Sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Erdoğan Zafer'in oğlu, şeyin... Muammer'in oğlu falan. Şimdi... Bunlar filan şu anda evlerinde arama öğrettiği da şey yapmışlar. O bir daha söylesene hocam. Diyorum ki bu ha. Muammer Bey'in oğlu Zafer'in evet. oğlu Erdoğan'ın oğlu ve evet. yanında Ali Ağoğlu Reza Zarzak gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evleri darma yaptılar falan falan. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunu çıkar. Ben de tamam ne, no, ben de ne olabilir o senin para var kasada. Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşimi gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım da var. Tamam. Biz de ha. abimle konuş. Evet. Onda bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz bir yerde amca olmadan. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben işten yapmak. O da. <laughs> e, ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım? Ya belirliğim geldi. Buralara şey yapmıştım. Ben de. <laughs> Berat'ta da var. Onu şöyle vermişti. Ya şimdi <laughs> tamam yedim, amcam da, <laughs> Ziyan de işlem yok mu bilmiyorum da, tamam mı? Tamam, tamam. hemen, de şey yap, tamam, tamam. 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 yani çıkarıp, Sümeyye'ye bana nereye götüreceğimi mi soracaklar? Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir, düşün aranızda. Ben işte ne yapalım. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir hmm. yere şey yap. Hmm. Bir şey kadar saat 10'a kadar. Çünkü, ben çünkü konuya gideceğim. Hmm. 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 Tamam. Tamam. Hadi. Hmm. Tamam. Bir tamam. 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 Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir yere geldik. Abim Berat, amcam beraber. Ondan sonra e, bir şeyler e, bir düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işle ilgili işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? diye bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. Ee, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun. Projeler gel, geldi oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz olabilir ya Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam abicim. Şimdi geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanıza. geç Tamam hocam. Tamam, Hallediyoruz bugün inşallah. Yani şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağım inşallah. Tamam. Tamam hocam. Hadi selamünaleyküm, aleyküm. Sana yer verdiğim görüntüler ver, tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. ve Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, Sümeyye ne yaptı? de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Her iki tarafı, her, her iki mi? Efendim? Her iki tarafı verdi mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de boşalttım peki, dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki tarafta derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Aşağıda tamam. geçmek. Selamün aleyküm. Benim benim. Ha. Şimdi babacım, şey için aradım, ee, Büyük ölçüde, şey yaptık, ee, Siz mi aradınız o ölçü filmini? Yo, ben aramadım, sen arıyorsun. Siz yani mi aradınız? Şey şimdi... Büyük ölçüde derken, sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz yani, babacım. Şöyle ki, ee, Bir... 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'la. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de, de şehrizardan daire alabiliriz diyor. Ben nasıl oluyorsunuz? Abacım, Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok. Bir ses karıştı da şimdi. Aha. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire alabilir. Neyse nasıl şey yapıyorsanız öyle yap. Öyle mi yapalım? tamam yapayım yapayım. Ya tamamen sıfır mı kalsın baba ya seninle senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafı Mehmet'le evet. şey yapsaydın onu da oraya. Tamam onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardım. Yani şimdi bu kadar verebildik o da çok zor zaten yer kaplıyor falan başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç'a abiye verdik. Ondan sonra e, Tunç abi e, tamamlarsa bakar mısın? Nereye baba? Tunça. E. Ha? Tunç e diyorum, ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi. Öyle de olsa konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Bizim gibi hallediyoruz. Ben şimdi tabii bu Tamam o. Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam o biz hallediyoruz. Sen merak tamam hadi. Tamam. Ben bir dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye. Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken, nasıl diyeyim işte ben de bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir kışağı borcumuz vardı. Bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya şey konuşma, açık konuşma diyorum sen. Tamam. Konuşayım mı? Konuşma. Tamam. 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 Ee, tamam. sen tamam. yani şeyin salandığı vesaire nereli olursa olsun hiçbir şeyi üzerinde tutma yani. İlerine gönder. İlerine gönder. Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba Hı? koruma ekibinden yani güncel olarak takip edildiğimiz anlıyoruz yani. Telefonlarımızda. İşte ama koruma ekibi mi yapıyor, kim takip ediyor babacım? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama şey, de bunu... takip ediyorlarmış. He, doğrudur, <laughs> diyorlar günler. Şimdi işte İstanbul'da, bu emniyette var şeyler şu anda. Yes.